Arkadaşlar yeni bir videodan da merhabalar. Mustafa ben. Ee, bugün ekranlarınızda göreceğiniz gibi yuki Enzo elli C C'lik motorumun buji değişimini gerçekleştireceğim. Bunu da sizinle tabii paylaşmak istedim. Son zamanlarda motoru uzun süre bıraktığım zaman, çalıştırmadığım zaman e, motorda ateşleme gerçekleşmiyordu. Benim tahminime göre buji yapıyor. Bir bujiyi kontrol edeceğim. E, bujiden kaynaklıysa bakalım buji değiştireceğiz. Eğer bujiden kaynaklıysa E, karbüratörle ilgili bir sıkıntı olabileceğini de ihtimal veriyorum. Beyinle ilgili de sıkıntı olabileceğine ihtimal veriyorum. Ama öncelikle tabii e, tüm oklar buji üzerine yöneldiğinden dolayı bir bujiyi değiştireceğim, bir bakacağım arkadaşlar. Hemen sizinle bunu da paylaşmak istiyorum. Bujiye ulaşmak için öncelikle arkadaşlar selimizi kaldırıyoruz. Hemen ekranlarınızda da göstereyim size. Selimizi kaldırdığımız zaman sel altında e, lokmamızı da hemen göstereyim size arkadaşlar. Evet. Lokmamız e, on bir lokma. on bir lokma ile bir, iki, yanlış değilsem on birdi değil mi arkadaşlar? Evet, on bir lokma. Ee, bir, iki, üç, dört. Ee, sel altında dört tane e, cıvatımız mevcut. Bu dört tane cıvatımızı sökmemiz gerekiyor arkadaşlar seliyi çıkarmamız için. Hemen dört tane cıvatımızı sökelim. Selimizi de gördüğünüz gibi söktük. dört cıvatayı çıkardıktan sonra seleyi çıkartabiliyorsunuz. E, bujiyi hemen şöyle göstermek istiyorum size arkadaşlar. E, bujimiz bakın şu arada görünüyor. Hemen göstereyim. Evet. Buraya ulaşmak biraz zor oluyor. O yüzden e, şu öndeki parçayı tutan şu bir, şu iki ve şu üç vidadan oluşuyor arkadaşlar. Bu üç vidayı söktüğümüz zaman ön parçayı aldığımız takdirde bujiye çok rahatlıkla ulaşabileceğiz arkadaşlar. Ee, rahat bir şekilde tabii çalışmak istiyorsanız, çünkü bujiler biraz ters yerde oluyor. Ee, kendinizi yormamak adına sadece şu ön parçayı alırsanız e, bujiye çok rahatlıkla ulaşabileceksiniz. Ben şu anda söküyorum arkadaşlar. Ee, aldığım buji Şampiyon diye bir marka buji arkadaşlar. Ee, güzel bir buji. Tavsiye üzerine aldım. Tabii N G K'nın bujileri de kaliteli oluyor. Ama şu anda biliyorsunuz sokağa çıkma yasağından kaynaklı her yerde bulamayabiliyoruz arkadaşlar. Bundan dolayı şu anda şampiyonu takacağım. Bakalım inşallah dediğimiz gibi bujidendir bu sabahları çalışmam problemi. Parçamızı söktük. Bujimize daha rahat ulaşabiliyoruz şu anda. Buji e, kablosunu öncelikle çekip çıkarmamız gerekiyor. Biraz çalışma ortamı gerçekten de dar. Evet, buji kablomuzu çıkarttık arkadaşlar. Evet, buji kablomuz bu. E, bujimiz içeride görünüyor zaten. Ben de e, şöyle bir avadanlık takımı vardı. Hemen göstereyim. Şu avadanlık takımında zaten e, içinde on üç anahtar, on, on iki anahtar, on üç ile on altı anahtar var. Bir de tornayı da çıkıyor düz ve e, yıldız olmak üzere. Öncelikle e, bujimize sokalım şunu arkadaşlar. Hemen açmaya başlayalım.
Dediğim gibi sabahları genelde çalışmama sıkıntısı yaşıyordum. Ee, bakacağım inşallah dediğim gibi bujidedir. Orada yeni yoldan geldim. Biraz sıcak. Evet. Biraz döndü. <laughs> Şu anda bujimiz döndü. Tabi biraz daha döndürmemiz gerekiyor. Daha ele güce gelmedi. Bu avadanlık takımı internette satılıyor arkadaşlar. yirmi lira, yirmi beş lira, on beş lira tarzı bir fiyatla. Çok iyi iş görüyor. Öyle ciddi oranda e, para vermenize gerçekten de gerek yok. Onu da hemen size söylemiş olayım bu şeyde arkadaşlar. Evet. Şu anda bujimiz çıktı. Bakın çıkmış mı? Az daha sökülmesi gerekiyor. Evet, bujimizi çıkardık arkadaşlar. Bujinin durumuna bakalım. Evet, bujimiz ekranlarınızda da görüleceği gibi bayağı bir kötü duruma gelmiş arkadaşlar. Evet. Yanmış gerçekten. Ben daha önce zımparalamıştım. Bununla ilgili bir temizlik yapmıştım ama şimdi de e, almış olduğum e, diğer bujiyi çıkaralım. Onu da takalım yerine. Evet. Genelde iridium buji falan diyorlar ama ben işte orijinalinden şaşmadım. İridium buji almadım. Hemen aldığımı göstereyim size. Evet arkadaşlar, Şampiyon'un e, Z dokuz Y diye bir modeli. Hemen bunu yerine takacağım. Öncelikle diğer çıkan buji de şu başındaki e, cıvata çıkmış arkadaşlar. Şu benim eski bujim. Başındaki somunu çıkarmışlar ama şöyle bir deneme yapmak istiyorum şimdi. Buji kablosunu bir tutalım arkadaşlar, bakalım. Evet, bayağı bir geriye kaçırdık bujiyi. Evet. Şimdi bunun içine baktığımız zaman e, şu acaba içine oturuyor mu oturmuyor mu diye bir bakalım. Dediğim konu üzerine tekrardan hatırlatmak istedim. Şimdi şu bujiyi aldığınız zaman şu başında somun mevcuttur. Ee, içinden çıkan bujide zaten somun yoktu. O yüzden yuvaya oturmuyordu arkadaşlar. Şunu elle ya da bir pense yardımıyla çok rahatlıkla e, söküp takabiliyorsunuz. Onu da hatırlatmak istedim size arkadaşlar. Ben onu e, şunu çıkarıp takacağım. Hemen şöyle bakın. O olduğu zaman şu e, hemen gösteriyorum. Evet, şu buji yuvasına oturmuyor arkadaşlar. Son, başındaki somun olunca. Ama somunu çıkarırsanız herhangi bir sıkıntı olmuyor. Tık diye oturuyor arkadaşlar. Hemen şimdi bujimizi takalım yerine. Evet. Aynı şekilde yuvayı dün temizlemiştim ben. Evet. Çalışma ortamı gerçekten de bayağı bir dar. Onu da hatırlatalım size. Evet, bakın daha takamadık.
Evet ekranlarınızda da görülmek üzere bujimizi, yeni bujimizi yerine taktık.
Arkadaşlar, tekrardan.
Dediğim gibi başındaki somunu aynı şekilde çıkardım arkadaşlar. Şimdi buji kablomuzu yerine takalım. Buji kablomuzda herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Ee, takarken hani dediğim gibi biraz bu da uğraştıran bir tarzda. İleriki zamanda buji kablosunu değiştirmeyi düşünüyorum açıkçası. Bunlar öyle pek fazla randımanlı olmayan buji kabloları. Bakın arkadaşlar, bunun lastiğini biraz geri çekerseniz tık diye ses gelecektir oturduğu zaman. Bakın tık etti. Bakın şu anda oturdu. Hemen lastiğini de kapatalım, içine su falan almasın diye. Şimdi kontağımıza bir bakalım. Ateşleme yapacak motorumuz öncelikle önemli olan o bizim için. Şöyle takalım. Evet. Evet, ateşleme yapmadı. Evet arkadaşlar, buji değişimimiz bu kadar. Çok basit bir şekilde. Direkt ateşleme yapıyor şu anda. Hemen tekrar size tekrar göstermek istiyorum. Bakın. Hiç. Evet. Buji değişimimizi mutlaka yapın arkadaşlar. Gerçekten de çok faydası oluyor. Evet. Evet arkadaşlar. Gerçekten de buji değiştirdikten sonra tek marşta tık demeden hemen çalışıyor. E, buji değişimi bu kadar basit bir işlem. Yapmanız gereken detaylı olarak anlattım arkadaşlar. Bunu kendiniz de yapabilirsiniz ama bujinizi mutlaka değiştirmeniz gerekiyor. E, bunun dışında ileriki zamanlarda şu C D I beyninle ilgili bir operasyon gerçekleştireceğim. Hemen göstereyim. Bu internet üzerinde satılan C D I beyinleri var. Ee, işte düşük C C motorlarda ciddi oranda güç sağlayıp performans artırıcı diye internetten de araştırdım. İyi görünüyor. Onun dışında ateşleme bobini de değiştirmeyi düşünüyorum. Bunun dışında karbüratörle ilgili ileriki zamanda karbüratörü bir sökeceğim. Şu anda yakıt tüketiminde ciddi oranda fark var arkadaşlar. Ona da bir bakacağım. Ee, ayarını ayarını yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Gerekirse değiştireceğim. Zaten iki yüz liralık gibi bir tutara tahakkül ediyor yuki Enzo'nun karbüratörü. Bunun dışında şu anda söyleyeceklerim bu kadar. Buji konusuna gelince tabii e, istediğiniz bujiyi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben size kodunu da paylaşacağım yorumun altlar, alt kısmında, videonun alt kısmında. İsteyip alıp değiştirebilirsiniz. Sadece yapmanız gereken bir avadanlık takımı ile birlikte buji anahtarı işinizi rahatlıkla görecektir. Ee, kanalıma abone olursanız sevinirim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.